Alacağın ola kahveci Süleyman. Bir bize kaynatmadı şu kül kahvesinden.
Eh be adam, bilmez misin zar zor buluruz bunu dahi. Anca Dilaver Bey'e yeter, eyleme beni.
Ya sen ağa mısın bey misin mübarek? Sana mı kaldı milletin kahve keyfi?
Böyle giderse batarız Tahir Efendi. Kârdan zarardır bu. Hiç yapmayalım bu işi daha iyi.
Köylü Dilaver Bey'in verdiği akçeyi beğenmez oldu gayrı. Hele ki sulh haberlerinin aslı çıkarsa iyice elden avuçtan çıkarlar.
Frenge nasıl mal göndereceğiz Tahir Efendi? İşimiz çoğalır diye üzülür olduk. Ben anlamam. İpekçi emini sensin. İkna et köylüyü. Handan gayrıya mal verilmeyecek.
Pişir bakalım Süleyman Efendi bizim kahveyi.
Baş üstüne beyim.
Gene neyin derdiyle kızardı suratın Yosef?
Hesap işleridir beyim. Sıkmayalım canınızı.
Seni tanırım. Başka bir iş var sende.
<clears throat> Bugün Aron Efendi'yi sigaya çekecekmiş kadın ayıbı Mahmud'u.
Gene mi o mesele? Ne arar bu adam?
Ne bulmak dilerse onu arar beyim. Size kasti var. Geldiğinden beri böyle. Tevekkeli değildir Cafer'in anlattıkları. Kahire'de ne kadar anli şanlı bey varsa hepsine takmış kafayı. Nazirzade'yle bir olup çöreklenmiş insanların tezgahına. Sıra size geldi beyim.
Yok. Aron'dan bir şey çıkmayacak. Başka bir delil, başka bir yol bulmalıyız üstadım.
Katledildiğine emin misiniz ki? Belki biz zan ederiz. Belki de rahmetli eceliyle göçmüştür.
Olur mu üstadım? Siz dediniz ki...
Ben derim ki, elde delil yok ise davaya başka bir cihetten bakmalısın. Şimdi meseleye doğru sualler sorasın ki doğru cevaplar alasın.
Rahmetli Kadı Efendi'yi Dilaver Bey öldürttüyse Bunu ne dev yapa?
Hala devam edesin.
Dilaver Bey'in işine çomak sokmuştur. Yahut bu cürmü kim işlediyse onun işine çomak sokmuştur.
Hı hı.
Peki bir kadı bunu nasıl yapar? Kanun ile, dava ile. Öyleyse kimin işine çomak soktuysa ona bakmak lazım gelir. Eyvallah. Eyvallah üstadım.